BusinessHT Dijital yayınlarına hoş geldiniz. Ben Ece Maat. Bugün altı Şubat iki bin yirmi dört depremin ardından bir sene geçti. Dolayısıyla tüm kayıplarımızı saygıyla anıyoruz. Acıyı tabii ki unutmak mümkün değil ama temennimiz bir sonraki depremde eğer yaşanırsa umarız olmaz ama e, maalesef ki coğrafi olarak böyle bir gerçekliğimiz var. Farkındalığımız artmıştır ve daha hazırlıklı oluruz. Hazırlıklarımız yapılıyordur ve aynı acıyı bir daha yaşamıyor oluruz diyelim ve yanımda Bloomberg H T araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersözlü var. Ona döneyim ben. Sevcan, günaydın.
Günaydın. Ben de buradan bütün aslında kayıplarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Ve sağ kalanlar, deprem acısını yaşayanlar için de büyük bir sabır diliyorum. Ben de aslında yakın olarak şahit olduğum için son bir yılın aslında hiç de kolay geçmediğinin farkındayım. Normalde bize göre işte dün gibi geçti, çok hızlı geçti dediğimiz süreç aslında bu acıyı yaşayanlar için, evini barkını kaybetmiş, iş yeri hasar görmüş olanlar ve yakınlarını kaybetmiş olanlar için çok uzun bir yıldı. Telafisi yok bazı şeylerin ama ekonomik açıdan veya işte istihdam açısından yapılması gereken çok iş var. Hala da aslında bunu yayınlarda konuşmaya devam ediyoruz.
Sevcan, biz işimiz gereği piyasalar tarafına döneceğiz. Ee, şimdi içeriden başlayacak olursak Borsa İstanbul tarafında ard arda dokuzuncu günde yükseldi.
Hı hı.
Hatta bugün de yükselişle açıldık.
Hı hı.
Ee, Merkez Bankası değişikliğinin, başkanının değişikliğinin sonrasında ne olur diye merak ediliyordu. Ama baktığımızda olumlu karşılanmış gibi gözüküyor. Ee, öte yandan küresel tarafta bakacak olursak işte F E D baş, e, guvernörlerinden gelen mesajlar takip ediliyor. Bir yandan da Çin tarafı takip ediliyor diyeyim ve sözü sana vereyim.
Hı hı. Evet, istersen terminale doğru da gidelim. Terminalin önünde konuşalım.
Borsa İstanbul dediğim gibi dokuz günlük bir yükselen performansımız var. Baktığımızda yükselişler böyle yüzde iki gibi, yüzde üç gibi büyük primlenmeler değil. yüzde bir buçuk, bir buçuğa yakın sen bir yükselişle kapattık. Ve gün içinde daha yüksek bir seviyeye test ettik ama yine kapanış manasında yine BİMAŞ ve Türk Hava Yolları'nın önderlik ettiği, yani aslında hem hava yolu hem de gıda tarafından önderlik ettiği bir yükseliş oldu. Periferisinde yine holdinglerin yükselişte olduğu bir seans geldik ve aslında baktığımızda hem bankacılıkta hem de sanayi tarafında da yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Bankacılık tarafı yüzde bir virgül altmış yediye yakın bir yükselişle kapanmıştı. Biz bu ekran görüntüsünü borsa açılmadan hemen önce almıştık. Dolayısıyla kapanış fiyatları var aslında. Baktığımızda Garanti, Akbank, Garanti gibi aslında bankalarda da yüzde ikinin yüzde üçün üzerinde Albaraka'da primlenmelerin olduğunu görüyoruz. Borsa İstanbul'u ne hareket ettirdi? Zaten konuştuğumuz yükseliş teması vardı. Onun devam ettiğini, Merkez Bankası değişikliğine rağmen aslında buradaki risk iştahının azalmadığını gördük.
Hı hı.
Periferisine gelen zorunlu karşılık adımı da, adımı da bankalar tarafından ilk tepkide pozitif fiyatlandı. Neden? Maliyetleri azalacak ve maliyetleri azaldıktan sonra aslında kredi mevduat, kredi faiz oranları aşağı yönlü, mevduat faiz oranları yukarı yönlü gelir ve rasyoları daha iyi olur beklentisi burada ana temel olarak bankacılık sektörünü hareket ettirdi diyebiliriz. Ama hala işte Türk Hava Yolları, BİMAŞ gibi hani daha öncesinde son bir haftalık on günlük periyot içerisinde konuştuğumuz hisseleri daha da fazla zikreder olduğumuzu söyleyebiliriz. Bugün de aslında buna dair bir çalışma yapacağız. Araştırma birimi olarak bakacağımız şey de şu olacak. Endeks üç Ekim'de de bir zirve tazelemişti aslında.
Hı hı.
O zirvede yükselenlerle beraber aslında oradaki yükseliş eğilimi devam ediyor mu? Buradaki ikinci yükselişe katılmışlar mı?
Sektörel bazlı.
E, sektörel bazlı değil aslında, hisse bazlı olarak. Yani bu hisse BIST yüz içerisindeki yüz hisse senedinin kaçı ikinci yüzde e, ikinci e, yaşadığımız bu zirve ve yükselişe katılmış durumda.
Hisse bazlı.
Ayrışanlar var mı? Negatif ayrışanlar var mı? Ve aslına baktığımızda hani kendi zirvesini tazeliyorlar mı? Yoksa o zirveden daha aşağı bir performans eğilimi var. Dolayısıyla bu da bize aslında hisse bazlı mı bir birikme var? Hani alım iştahında, sektörel bazlı mı bir alım iştahı var? Yoksa genel bazlı bir iyilik var mı? Ya da hisse bazlı, sektörel bazlı önümüzdeki süreçte negatif ayrışmalar var mı? Bunu da konuşuyor olacağız. Hep konuşmuştuk seninle. Artık biz yan, yan tahtaların da BIST yüzden gibi aslında paralellikle beraber yükseliş kaydettiğini gör-, görmüştük.
Daha iyi. Hı hı.
Yine oradaki yükselişine devam ettiğini görüyoruz. sekiz Şubat burada önemli olacak. Dolayısıyla aslında biz Perşembe günü enflasyon raporunun toplantısı, yeni Merkez Bankası Başkanı, enflasyona dair adımlar, atılacak olan adımlar, piyasa buradan önce bir miktar bekle ve gör moduna geçmek isteyebilir ya da aşırı kardan dolayı kar satışlarını tercih etmek isteyebilir bazı yatırımcılar. Dolayısıyla sekiz Şubat gününün hem gündem manasında yatırımcı nezdinde iki bin yirmi dört için önemli olduğunu hem de burada endeks fiyatları üzerindeki grafiklerde önemli olduğunu hatırlatalım.
Sen sekiz Şubat demişken küresel tarafa geçmeden önce dün aslında enflasyon rakamını da aldığımızı hatırlatalım.
Hı hı.
beş Ayın zirvesinde gerçekleşen bir enflasyon rakamı aldık ama sonrasında Mehmet Şimşek'in akabinde yaptığı açıklamalarda da zaten Şubat ayından sonra aşağı yönlü geleceği yönündeydi.
Hı hı.
Bu mesajlarını da yeniledi diyeyim ben. İstersen küresel tarafa bakalım.
Evet. Şimdi enflasyon demişken aslında iki bin yirmi dört sonunda enflasyon beklentisi de yüzde kırk altı otuz altı bandında Merkez Bankası'nın. Dolayısıyla eğer biz e, sene sonuna kadar hani e, bu enflasyonuna pardon bu enflasyonu sağlayacaksak bir faiz indiriminin gelmesi bekleniyordu. Burada bu fiyatlanacak ve sene sonunda Merkez Bankası'nın vereceği faiz oranı kadar yüzde otuz altı ve yüzde kırk altı kadar getiri sağlayacak hisse senetleri, yani model portföyler içerisinde de hani bu kadar getiri sağlaması beklenen portföylere doğru bir eğilim olması gerekiyor ki o mevduat makasından daha fazla bir getiri sağlasın.
Hı hı.
Yatırımcılar nezdinde bu da yine önümüzdeki süreci okumak için bir ayrım noktası olacak. Biz A B D endekslerinde aslında on üç haftanın, son on dört haftanın on üçünde yukarı yönlü performans gör, gör, görmüştük. Dün bütün ana endekslerde bir geri çekilme hareketi var. Sebebi aslında Powell'ın konuşması, Powell'ın aslında enflasyon konusunda yüzde iki enflasyon hedefini görmek konusundaki ısrarcı tutumu, verilere bağlı hareket edeceği ve daha fazla veri görmek isteyeceği ve hiç acele etmeyeceğine dair aslında yapmış olduğu konuşmanın etkisi. E, periferisinde gelen aslında bilançoların etkisini gördük. Dün ne var? E, aslında biz McDonald's'ın bilançosunu takip ettik ve Starbucks'ın bilançosunu takip ettik. Burada da aslında Gazze Savaşı'ndan dolayı boykotlar nedeniyle aslında şirketlerin bilançolardaki e, o kötü gelen verileri bu şekilde lanse ettiklerini gördük. Dolayısıyla buradaki düşüşe yine bilanço etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Keza pozitif ayrışanlar var. Palantir bilançosu var. O yüzde aslında beklentileri karşıladığı performans olarak ve yüzde onun üzerine bir yükseliş kaydetmişti dün.
Hı hı.
Dolayısıyla hem bilanço etkisi hem de F E D faiz indirim beklentisinin artık Mart ayında masadan kalkması ve bankalar tarafından da da Haziran ayının artık işaret ediliyor olması gibi bir durum söz konusu. Yeni gerçekliğe alışma sürecinde A B D endeksi diyebiliriz.
Sevcan, buradan J P Morgan'ın da bir e, raporu vardı. Fed'in e, daha temkinli bir gevşemeye e, gideceği yönünde. Onu da bir hatırlatmak istedim.
Evet, aynen. Aslında her şey paralel birbirine ilerliyor.
Paralel birbirine aynen. E, Çin tarafında da aslında e, gelen hisse senedindeki düşüşler etkili oldu ve akabinde alınan önlemler herhalde değil mi Asya tarafında?
Aslında baktığımızda burada düşüşlerin devam ettiğini gördük. Ne oldu? Hep e, milli takım diye adlandırılan merkez fonlarının, merkez aslında yatırımcı şirketlerinin biz devlet tarafından göreve çağrıldığını görmüştük. Burada alımlarla beraber de aslında tolere edilmeye çalışıldı.
Hı hı.
C S I üç yüz üzerindeki aslında bu pozitif eğilim de bunun göstergesi zaten. Bize yine e, Hong Kong, yani Hong Kong Teknoloji Endeksi üzerindeki yükseliş de yine bunun göstergesi. Ve neyi görüyoruz? Burada evet hani devlet gücüyle beraber biz yatırım şirketlerinin alım yaptırıldığını görüyoruz. E T F'lerin alım yaptığını görüyoruz bu düşen piyasadan toparlansın diye.
Varlık fonu.
Ama artık bakış açısı, paradigma açısı değişiyor. E, Goldman Sachs'ın bir yorumu vardı. Artık M S C I China endeksi bizim için sadece devlet tarafından yönetilen bir E T F'e, bir yatırım endeksine dönüşmüş durumda bakış açısı var. Dolayısıyla buraya bakışlar değişiyor. İki kıta arasında da aslında e, hep böyle Tartışmalı konular var. Biz hep işte Donald Trump eğer yeniden göreve gelirse Çin'e karşı uygulayacağı gümrük vergilerini arttıracağı ve Çin ticaretini aslında baskılayacağı yönündeki söylemlerle zaten şimdiden karşımıza çıkmıştı. Biden yönetimi de tam tersi aslında el uzatıyor. Biden yönetiminde yine hazine tarafında görevli olan kişiler bu sefer Çin'e gidecek ve ikili arasındaki, bu iki ülke arasındaki politika, ekonomik ilişkiler masaya yatırılacak. Dolayısıyla böyle bir gündem maddesi var. Bir sıcak bir soğuk iki kıta arasındaki eğilim de devam ediyor ama Asya'ya bakış negatifleşiyor söyleyebiliriz. Avrupa endeksleri güvercin bir E C B istiyor.
Hı hı.
Güvercin bir E C B bulamadığı takdirde de aslında bilanço ve haber kaynaklı olarak baktığımızda da yükselecek bir getiri arayışı bulamıyor. Bir ayrım noktası vardı dün Stoxx altı yüz içerisinde UniCredit'ti. Orada da biz şirketin büyük miktarda temettü açıklayacağı haberini aldık ve periferisinde on beş yılın zirvesine ulaşan bir UniCredit fiyat, fiyatlaması gördük. Ama yine sektörel bazda negatif ayrışanlar, dün Almanya'nın ithalat ihracat verisini takip etmiştik. Her ikisi de beklenenden düştü. Düşük olarak açıklandı. Dolayısıyla burada sular sadece güvercin bir F E D ve piyasayı yukarı yönlü kaldıracak bir haber bekliyor. Ama onun dışında bilançolarda şu anda bunun etkisi yok diyebiliriz.
Emtia tarafında son olarak senden yorumlamanı isteyeceğim. E, petrol tarafında yükseliş devam ediyor bugün.
Evet, petrolle ilgili aslında karmaşık yorumlar geliyor. Bugün yine O X Y isimli bir aslında enerji şirketinin yorumu var. Onlar da şunu ifade ediyorlar. iki bin yirmi beş yılına kadar baktığımızda biz arz yönünden petrolün karşılamayacağını, zaten şu anda aslında petrol yatırımlarının yapılmadığını, dolayısıyla enerjinin aslında bir süper emtia olacağı bir döneme gireceğimizi söylüyorlar. Dolayısıyla arzda yani ve iki bin yirmi beş yılında şu anda kötü seyreden deflasyon içerisine girecek olan Çin toparlanırsa petrol talebiyle beraber gelecek. Bu kadar arz yok, petrol fiyatı yukarı çıkar diyorlar. Bir miktar sanki bunu satın almış gibi ama biz seksen dolar seviyelerini görmüştük geçtiğimiz hafta. Ne oldu burada? Fed açıklamalarıyla beraber, ekonomiyi hala sıkı tutacağına dair açıklamalarla beraber Brent petrol ve W T I'de biz ham petrol üzerinde e, sabit bir biçimde aslında seksenden aşağı yönlü hareket görmüştük.
Hı hı.
yetmiş sekiz ve yetmiş iki dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Zaten şu anda Brent'te yetmiş sekiz, ham petrolde yetmiş iki dolar seviyesi var. Petrol cephesi OPEC haberlerine, gelen açıklamalara ve tüketime ve A B D'de çıkan aslında çıkarılan e, petrol verilerine çok çok daha bağlı olacak diyebiliriz. Dolar endeksinde güçlenme konuşmuştuk. Haz-, biz e, aslında Kasım ayından bu yana en yüksek seviyesine çıktığını görmüştük.
Hı hı.
yüz dört seviyesinin üzerinde hala ama burada da bir miktar dengelenme hareketi var. Bugün sıfır virgül onluk bir geri çekilmeyle güne başlıyor. Dolar T L iç piyasada otuz altmış seviyesine doğru bir hareket eğilimi oluyor. Sene başından bu yana da burada aslında yirmi dokuz küsurlarda başladığımız grafikte yüzde ikiyi aşan bir geri çekilme hareketi olduğunu söyleyebiliriz T L bacağında.
Çok teşekkür ediyoruz Sevcan yorumların için. Ee, bizden bugünlük bu kadar. Ee, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.